HERKES İSTEDİĞİ YERE ADAY OLABİLİR. Demokrasi, özgürlük, e, bunda bir beis yok. Bizim e, bir Bolulu olarak belki olaya bakmamız gerekir. E, biliyorsunuz Sayın Tanju Özcan belediye başkanı olmadan evvel yine milletin oylarıyla seçilmiş bir milletvekiliydi. Cumhuriyet Halk Partisi'ni sevenler, ona destek verenler onu e, milletvekili olarak mecliste görmek istediklerini ifadeyle onu milletvekili olarak seçmişlerdi. Lakin kendisi bir e, değişiklik yaparak, kararında bir değişiklik yaparak, şimdi görüyorsunuz mecliste iki tane milletvekili var, iki tane AK Parti milletvekili var. E, hamdolsun biz e, görev süremiz içinde bize başvuran, talebi olan ne belediyeler ne de vatandaş yönünden bir parti ayrımı yapmadan e, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Talepleri dikkate alırken şu partili ya da bu partili ayrımı e, Allah biliyor hiç öyle bir ayrım yapmadık. E, hakkaniyet üzerine çalışma gayretimizi devam ettiriyoruz. Ancak elbette halkın da bir teveccühü vardı. Dediler ki sen milletvekili ol. Fakat o dedi ki ben yok şimdi de belediye başkanı olacağım. Bilmiyorum e, bir e, Habertürk'teki bir televizyon programında kendisine yine bu soru sorulduğu zaman tırnak içinde aslında çok da dikkate alınması gereken bir şey söyledi. Belediye başkanlığı ne yani, çöp toplayacağım, işte vatandaşla ilgileneceğim, kaldırım mı yapacağım dedi ki bu e, belediye başkanlığını kendi içinde gördüğü yerdir.
Kaldırım yapacağım.
Peki millet şu an onu belediye başkanı olarak seçti, ona da bir görev verdi. Belediye başkanlığını bile e, çöp toplamak ve kaldırım yapmak gibi bu kadar şerefli, şehrül emin diye tabir edilen bir makamı bu minvalde gören bir insanın e, Cumhurbaşkanı adayı olmak istemesindeki e, sebebi biz e, ancak merak ederiz. E, tabii kendi düşüncesidir. Kendi düşüncesiyle e, kendisini nerede gördüğünü, hangi hayallerin içinde olduğunu biz bilemeyiz. E, yalnız e, ben sürekli aynı şeyi söylüyorum. Artık hayallerden kurtulup, artık e, o kendi yarattığı dünyasından sıyrılıp hangi makamda oturuyorsa o makamda e, hizmet etmesi gerektiğinin bilincine varması gerekli. Zaman zaten bize e, neticeyi gösterecektir.